Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran Dilan'la konuşup artık kendisinin sözünü dinlemesini isteyecek. Çünkü en son Dilan silahı alıp en son Baran'ın yakaladığı adamı konuşturmak istese de bu o kadar kolay olmayacak. Ve Baran bunu duyduktan sonra Dilan'a çok kızacak. Ve yeni bölümlerde artık Dilan'la arası bozulsa da Azade Hanım Dilan'ın doğru olanı yaptığını Baran'a anlatacak. Ve Baran da ilk başlarda Dilan'a çok kızsa da sonradan Azade Hanım'ı dinledikten sonra Dilan'ı affedecek. Ve yeni bölümlerde Dilan kendini korumak için artık silah kullanmayı Baran'dan kendisine öğretmesini isteyecek. Ve Baran da ilk başlarda buna karşı gelse de sonradan bu konuda Dilan'ın haklı olduğuna inanacak. Ve yeni bölümlerde Dilan'la antrenman yapıp silah kullanmasını öğretecek. Ve Azade Hanım bunları gördükten sonra artık Dilan'ın tam bir Karabey olduğunu herkese söyleyecek. Ve artık Dilan oğlu Miran'a kimsenin zarar vermemesi için sabahlara kadar gerekirse asla uyumayacak. Ve Cevahir de artık kendilerinden şüphelendiğini gördükten sonra yeni bölümlerde telefonla Baran'ı arayıp onu tuzağa çekmek için harekete geçecek. Fakat Dilan artık Baran'ı kolay kolay yalnız asla bırakmayacak. Çünkü Baran'ın başına bir şey gelmesini istemeyecek. Gül ise en son konağın etrafında birilerinin dolaştığını Fırat'a söyleyecek ve Fırat da artık kimsenin ailesine zarar vermemesi için elinden geleni yapıp güvenlik önlemlerini daha çok arttıracak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.